Evet abilerim, kardeşlerim, Birol Karalı bugünkü kadroyu iftiharla sunar. Bakın yeni kuşlar getirdim, inşallah beğenirsiniz. Yapma, yapma kızım, yapma böyle şeyler. Nazara gelirsin, düşmanlar çekemez, maşallah demez, yapma. Direkt şovla başladık videoya. Abiler bakın. Şöyle bir takım ana süt beyaz atalım. Kuşlar oyunludur. Bu dişi ön tepe olanı dişisi galiba, öyle hatırlıyorum. Kabak olanı erkeği. Hazır anaç kuşlar. Hazır anaç kuşlar. Yavrusu yumurtası. Yavrusu yumurtası alınmış kuşlar. Eyvah, kanadını kıracak. Yavrusu yumurtası alınmış kuşlar. Görüyorsunuz. Kanat sesi efsane. 2. Böyle bir takım nuhudi atalım. Bu dişisi. Oyunludur abiler, oyunlu. Bakın erkeğin taklasını gösterdi. Dişisini kaldıralım. Dişisi daha fena. 4. Hazır takım. Maşallah maşallah. 4. Burada videonun başında şov yapan dişi burada. 5. Videonun başında şov yapan dişi burada. Malatya gel sen oğlum gel. Sizin nasibiniz yok. Siz satamadık. Ondan sonra şurada bir takım sabun atalım. Bu erkeğe benzer. Çat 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 çat. Bu dişiye benzer. Elleri ayakları güzel. Malatya sen gel buraya. Şuraya atalım Malatya'yı. Ondan sonra burada hazır bir tane çakmaklımız var dişi. 1,5-2 saat, 2,5 saat uçar. Dediğim gibi 1,5-2 saat uçarı var kuşun dişi. Burada yine bir tane dişimiz var. Güzel çingene mavi dişimiz var. Çok güzel. Yani altın oran fiziği, boyu postu çok güzel kuşun. Burada yine bir tane mavimiz var.
O da dişiye benzer. Burada da iki tane erkeğimiz var abiler. İki tane sabun artmış. Kadro bu. Bismillah. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane kuş var. Alan abimiz, kardeşimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bunların hepsi sadece 1500 lira. Bunların hepsi sadece 1500 lira. İnanın sadece beyazların parası. Sadece süt beyazların parası. Sadece şu çakmaklının parası. Sadece o dişi ballı mı diye geçiyor, ne diye geçiyor? Onun parası. Yani dolu dolu fazla fazla parasını hak eden bir kadro. Alın değerlendirin. Dolu dolu fazla fazla parasını hak eden bir kadro. Alın değerlendirin. İnanın para değil ya. Gerçekten para değil. Nuhidilerimiz de çok güzel. Özellikle ibikli beyaz çok hoşuma gitti. İbikli olduğu için değil yani kanat yapısı, fiziği çok hoşuma gitti. Her gün yeni video, her gün yeni kuşlar, her gün yeni kadro. Nokta dahi olsa yoruma lütfen yorum yapın, beğeni yapın. Kuş arayan, kuş arayışı olan arkadaşlarınıza videonun linkini gönderin. Mutlaka ama mutlaka videomuzu da beğenin. Sizden rica ediyoruz. En güzellerini, en iyilerini getirmeye çalışıyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir.